İbadet hayatı Müslümanların başına bela haline getirilmiştir. Kim yaptı bunu? Emevi yaptı. Niçin yaptı? Kur'an'ın sosyal devlet, sosyal adalet, paylaşımcı toplum ideallerini hayatın dışına itmek için İslam'ı cami, namaz, zikir, tesbih dini haline getirdi. Uydurttu, uydurttu, uydurttu buna ilişkin hadisleri doldurdu kitaplara. Buhari denen sahtekarın kitabında var. Buhari denen sahtekarın kitabında var. O sözün arkasında da Muaviye vardır. Günde şu kadar Subhanallah çekersen, işte anandan doğmuş gibi olursun. Şu kadar elhamdülillah çekersen, büyük annenden doğmuş filan, böyle kara mizah. Bu Kur'an ne oluyor peki? Bunun dedikleri ne olacak? Hasan el Basri'ye diyorlar ki bunlar böyle, bu, bu nasıl olacak ya diyor. Emeviler yaptıkları dehşet verici zulümleri birkaç rekat namazla affettirmenin yolunu açıyorlar. Ve Allah'ın kitabına yemin ederim ki bugün bizim başta kıldığımız namazlar olmak üzere Allah'ın peygamberinden görülen değildir. Tanınmaz hale getirilmiştir.